Herkese merhaba. Bu videoda arkadaşlar sizlere konsept paternimizin ikincisini göstereceğim. Bunda da aynı ilkinde olduğu gibi vuruşlarımızı 8'lik ve 32'lik olarak bir arada gruplayacağız. Ve enstrüman olarak trompet, kick ve floor tom'u kullanıyoruz. İlk paternimiz arkadaşlar bir dörtlükte çalacağız. Yani bir dörtlük içinde 8 32'lik vuruş yapacağız. Vuruşlarımız ise sol kick sağ sol kick sağ sol kick şeklinde oluyor. Sol kick sağ sol vuruşlarımız trampetle, kick sağ sol kick vuruşlarımız ise floor tom'la olacak. Az önce de söylediğim gibi 8 32'lik vuruşlarımızı bir dörtlük içinde yapıyoruz. Yani mesela 4 dörtlük içinde düşündüğümüzde ilk 3 dörtlük ritmimizi çalarken, yani 8'lik hi-hat kombinasyonlarıyla bir dörtlüğe 8 32'lik vuruş sığdıracağız. Bunu arkadaşlar nasıl sığdırmamız gerektiğini gösteriyorum şimdi. Şimdi de bu paternimizi ritim ile beraber çeşitli tempolarda nasıl çalabileceğinizi göstereceğim. Ama ritmi şöyle çalacağız arkadaşlar. Önce 4 dörtlük olarak bir kalıp ritim çalacağız. İkinci bölümde son dörtlüğe bu paternimizi koyuyoruz.
Şimdi sıra geldi ikinci paternimize. İkinci paternimiz toplam 10 tane 32'lik vuruştan oluşuyor. Tabi 10 tane 32'lik vuruşu bir dörtlük içine çalamayacağımız için 8 32'lik vuruşları son dörtlükte çalacağız. Fakat ondan önceki 2 32 vuruşumuzda bir önceki dörtlüğün sonuna denk getiriyoruz. Vuruşlarımız ise arkadaşlar önce sağ sol olarak floor tom'la başlıyor. Sonra sağ kick kick sağ gene floor tom üzerinde yapacağız. Arkasından sol vuruşumuz trampette, kick sağ sol yaparken de sağ vuruşumuz floor tom'da olacak, sol vuruşumuz gene trampette olacak. Şimdi de sıra geldi bu paternimizi ritim içine nasıl çalabileceğimize. Bunda da gene aynı ilk paternde olduğu gibi başına 4 dörtlük bir ritim koyuyorum. Arkasındaki ölçüde bunu nasıl çalmanız gerektiğini gösteriyorum.
Evet, şimdi de ikisini bir arada nasıl çalabileceğinizi gösteriyorum. Arkadaşlar, bu paternlerimizi de aynı diğer konularda olduğu gibi sabırla yavaş yavaş çalışmanızı tavsiye ediyorum. Önce 16'lık olarak deneyebilirsiniz. Sonra iyice oturduktan sonra 32'lik çalmayı deneyebilirsiniz. Arkadaşlar, benim ders videolarım biliyorsunuz ki ücretsiz ve hep böyle ücretsiz kalmaya devam edecek. Eğer bu videolarımın devam etmesini istiyorsanız bana destek için yapmanız gerekenler çok kolay. Bir kere YouTube'un arama bölümüne gelip Yakup Lalik yazarsanız ve kanalıma abone ol butonuna tıklayıp bildirimleri açarsanız, bir de bunun yanında videolarımı da beğenirseniz kanalıma en iyi şekilde destek olursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.